Değerli arkadaşlar, Mesih'in Müjdesi programına devam ediyoruz. Romalılar onuncu bölümün ortalarına kadar geldik. Ve Elçi Pavlus bu bölümlerde özellikle İsrail'in şu seçilmiş konumunu açıklamak istiyor. Rab İsrail halkını niçin seçti? Aslında bunu kendi özgür inisiyatifi, kutsal iradesi doğrultusunda yaptığını vurgulamıştır ve Rab bunu lütfuyla, merhameti doğrultusunda yaptı. Onlar daha iyi bir ulus olduklarından değildi. Aynı zamanda onları seçerken amacı baştan beri bütün uluslara bir kapı açmaktı. Dolayısıyla onuncu bölümün ortalarına kadar geldiğimizde bunun altını çizmek istiyor. Yani Rab ne kadar ki onları seçtiyse de ve aslında bizi de bir anlamda da seçiyordur. Bizim de onu seçmemiz de çok önemli. Bizim de kendi inisiyatifimiz doğrultusunda ona inanmamız çok önemli. Ve bu sadece belirli kimseler, bir ulustan gelenler için de değil. Her kim Mesih'e iman ederse, ulusu, ırkı, artık geçmişi ne olursa olsun, her kim ona iman ederse kurtulacaktır diye Rab söz verdi. Ve burada ayrım söz konusu değildir. Ama burada bir soru uyanıyor. Yani tamam, Yahudiler Rabbin sözünü biliyorlardı, okuyorlardı, İsa'yı tanımışlardı. E, tamam, bizler de birçoğumuz okuyabiliyoruz ama e, belki Rabbin sözüne mahrum, Rabbin sözünü hiç duymamış insanlar ne olacaktır? Yani onlar nasıl kurtulabilir? Yani Pavlus'un gününde de e, bu kutsal kitap henüz dünyanın her yerine yayılmamıştır bugün olduğu gibi. E, peki duymamış olan insanlar ne olacaktır? E, sorusu gerçekten önemli bir soru ve Pavlus buna şöyle cevap veriyor. on dördüncü ayetten Romalılar on ve on dördüncü ayet. Ama iman etmedikleri kişiye nasıl yakaracaklar? Duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar? Sözü yaymaya gönderilmezlerse sözü nasıl yayacaklar? Yani ne demek istiyor? Hani bir sürü ulus var orada. Rabbi hiç tanımayan, uzak yerlerde yaşayan insanlar. E, onlar nasıl kurtulabilir ki? Yani Yahudiler bu sözü çok yaymadılar. E, duyurmadılar. Olması gerektiği gibi aslında Mesih'in müjdesini bütün uluslara götürmediler. E ne olacak o zaman? Rabbin sözünü duymamış bu insanlar nasıl kurtulabilir? Bu bir haksızlık, bu bir adaletsizlik değil mi? Pavlus on altıncı ayet diyor ki, ne var ki herkes müjdeye uymadı. Yani burada Yahudiler için özellikle söylüyor. Evet, Rabbin bu müjdesini, bu iyi haberini, bu sevgisini, lütfunu paylaşmadılar.
Yeşaya'nın dediği gibi ya Rab, verdiğimiz habere kim inandı? Yani Rabbin seçmiş olduğu halk İsrail ulusu aslında Rabbin sözlerini çoğu zaman kendi uymadı, kendi inanmadı, kendi gerçekten isyan etti. Ama ne diyor on yedinci ayet? Demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Yani demek ki gerçekten insanların kurtulması için bir inanmaları gerekiyor. Ama inanmak için, iman etmek için bir şeyi bilmek de gerekiyor. Bir şeylerden emin olmak gerekiyor. Aynı zamanda bir şeyleri duymak lazım. Yani haberdar olmak lazım. E, bu nasıl olacak? Ama soruyorum. Onlar duymadılar mı? Dünyanın ücra köşelerinde yaşayan insanlar için soruyorum onu. Onlar duymadılarsa nasıl kurtulabilirler? Pavlus yine soruyor. Onlar duymadılar mı? Cevabı şu. Elbet duydular. Nasıl yani? Ne zaman duydular? Ne şekilde duydular? E şimdi bir alıntı yapıyor. Bu da on dokuzuncu mezmurdan. Sesleri bütün yeryüzüne, sözleri dünyanın dört bucağına ulaştı. Ne demek istiyor burada Elçi Pavlus? Yani aslında bizler bu soruyu belki birçoğumuz sormuşuzdur. Rabbin sözünü duymamış olan, Mesih'in haberini duymamış olanlar nasıl kurtulabilir? Ve burada bir alıntı yapıyor ve bu özellikle e, mezmurlarda geçen bir şey. Ve ne dedi orada Elçi Pavlus? Dedi ki aslında gökyüzü, gök kubbe, yaratılmış olan her şey Tanrı'nın yüceliğini bas bas bağırıyor. Yani aslında Rabbin yüceliğini, Rabbin sevgisini duymamış, görmemiş insan yoktur. Herkes görebiliyor. İnsan olan herkes gözünü açtığı zaman, etrafa bir baktığı zaman Rabbin sevgisi, Rabbin lütfunun tadını alabiliyor. Alamaz değil. Herkes Tanrı'nın var olduğunu biliyordur. Ama diyeceksiniz, ey peki ateistler ne olacak? Zaten hiç kimse ateist olarak doğmuyor ki. İnsanlar çok çabalıyorlar. Var olan, içlerinde olan bu gerçekleri bastırmak için çok uğraştıktan sonra kendileri ateist olup çıkıyorlar. Ama doğal olarak dünyaya gelen herkes aslında Tanrı'yı tanıyor, Tanrı'nın varlığından haberdar ve gerçekten inanıyordur bir yere kadar. Dolayısıyla ne demek istiyor Pavlus? Aslında herkes bir açıdan biliyordur, görüyordur. Ee, aynı zamanda on üçüncü ayette döndüğümüz zaman şunu okuyoruz. Rabbe yakaran herkes kurtulacaktır. Yani insanların yapması gereken tek şey Rabbe yakarmak. Ha belki daha müjdeyi duymuş olmayabilirler. Belki Mesih'in kim olduğunu, ne yaptığını henüz bilmiş değiller. Ama gerçekten Rabbe içtenlikle yakarırlarsa, Rabbe ellerini uzatırlarsa Rabbin onlara ulaşacağını biliyoruz. Yani bunun bazı örneklerini de görebiliyoruz Kutsal Kitap'ta. Elçilerin İşleri onuncu bölümde Cornelius isminde bir adamla karşılaşıyoruz. Ve Cornelius Romalı bir yüzbaşı.
Yani yabancı biri. Ama diyor ki Rabbi özleyen bir insan, Rabbi arayan bir insan. Durmadan dua ederdi, yakarırdı, oruç tutardı. Ve bir gün bir görümde bir melek yanına geldi. Dedi ki falan şehire askerlerini gönder. Orada Petrus isminde bir adam var. Onu çağırt getirt yanına. O sana gerekeni söyleyecektir. Cornelius yani ne olduğunu bilmiyordu ama sözünü dinledi ve gönderdi askerlerini. Petrus dediğimiz elçi Petrus, Mesih'in havarisi olan Petrus geri geldiği zaman o da şaşırdı. Cornelius, yani müjdeden tamamen habersiz olan Cornelius orada dört gözle onu izliyor, onu dinliyor ve ona müjdeyi anlattığı zaman adam hemen iman etti, kutsal ruhu kabul etti, vaftiz oldu bütün ev halkıyla beraber. Yani ne gördük burada? Rab aslında müjdeden habersiz olan bir insana nasıl ulaştığını görüyoruz. Rab harika bir şekilde insana ulaşabilir. Yani sanmayalım ki sadece bizim tanıdığımız insanlar, topluluklar arasında imanlar var. İnanıyorum ki dünyanın birçok yerinde kilisenin olmadığı, kutsal sözünün, Tanrı sözünün olmadığı birçok yerde imanlılar vardır. Ve Rabbin huzuruna geldiğimiz zaman çok da şaşıracağız. Yani çünkü yani gerçekten burada söylediği gibi her kim Rab'be yakarırsa Rab ona ulaşacaktır. Bir şekilde ya bir görümle, ya bir melekle, ya birini yönlendirerek, göndererek bir şekilde Rab kendini onlara gösterecektir. Tanrı'nın eli kısaltılmış değildir diyor eski antlaşma. Rab insanlara ulaşmasını biliyor. Dolayısıyla Pavlus ne diyor? Kesinlikle emin olabilirsiniz ki Rabbi arayan herkese kapı açılacaktır. Arayan bulur Mesih'in dediği gibi ve yakarana burada cevap verilecektir. Kesinlikle e, hiç kimse habersiz değildir. Hiçbir şekilde hiç kimse Rabbin katında yargılanırken ama Rab ben hiçbir şey bilmiyordum, ben tamamen habersizdim diyemeyecektir. Çünkü arayan bulur. Bir şekilde Rabbin sevgisine ulaşabilir. Yine soruyorum diyor Elçi Pavlus. İsrail anlamadı mı? Önce Musa, ben sizi ulus olmayanla kıskandıracağım. Anlayışsız bir ulusla sizi öfkelendireceğim diyor. Sonra Yeşaya cesaretle aramayanlar beni buldu. Sormayanlara kendimi gösterdim diyor. Öte yandan İsrail için şöyle diyor. Söz dinlemeyen asi bir halka bütün gün ellerimi uzatıp durdum. Çok ilginç. Diyor ki bakın İsrail halkını Rab seçti. Ezelden beri onlarla ilgilendi. Kutsal yasalarını verdi. Peygamberlerini gönderdi. Kutsal yasaları, antlaşmalarını, sözlerini aktardı. Ne oldular? Asi olup çıktılar. Büyük bir gazapla aslında yargılandılar. iki bin yıldır neredeyse her yerde böyle kimsesiz bir şekilde yaşadılar. Korkunç bir şekilde sürgünde yaşadılar. Ama ne diyor? Bir gün onları kıskandıracağım. Bir gün onları geri getireceğim. Nasıl geri getireceğim? Nasıl kıskandıracak? Anlayışsız bir ulusla. Yani bizden bahsediyor. Rabbi tanımayan bizler imana geldikçe, Rabbi tanımayan Gayri Yahudiler İsa Mesih'e sahip çıktıkça Yahudiler ne oluyoruz? Bu adamlar, bu insanlar, bu uluslar neden Yahudi bir öğretmenin arkasından gidiyorlar? Neden Yahudi olan bu İsa'ya inanıyorlar? Bu adamda ne var? Diyecekler. Bir gün onlar bu sayede de İsa'ya inanacaklar. Hani bu yüzdendir ki bizler diğer uluslara ulaşmak isterken aynı zamanda İsrail halkına da sesleniyoruz. Evet, aradığınız umut, beklediğiniz Mesih budur, İsa'dır. Başkası yok. Sizin de ona inanmanız gerekiyor. Dolayısıyla diyor ki ne kadar ironik bir durum. Rab kendini asırlarca Yahudilere gösterdi ama anlamadılar. Ve büyük bir yargıya aslında e, tabi oldular. Aramayan bizler ise, Rabbi tanımayan bizler ise Rabbi bulduk. İsa Mesih sayesinde kurtulduk. Ne kadar ironik değil mi? İşte burada yine Rabbin adaletini görebiliyoruz. Rab harika bir şekilde kendisini arayan herkese eli açıktır ve harika bir şekilde kurtuluşunu gösterir. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Herkesin kurtulmak için, Rab katında aklanmak için bir şansı vardır. Ve Rab bu şekilde herkese kendini göstermeye gücü vardır ve lütfunu da herkeste gösterecektir.